Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty oynayacağız arkadaşlar. Call of Duty sıralı modda uzun zamandır oynamıyordum arkadaşlar. Sizinle beraber şöyle uzun zamandır video da çekmiyordum. Hep beraber bir Call of Duty'de bir sıralı maça bir girelim arkadaşlar. Sıralı maça. Sıralı maça girip arkadaşlar rakipleri bertaraf
Bazı zamanlar benim Türkçe yetmiyor.
edeceğiz arkadaşlar. Hemen oyunumuza başladık. Elimizde Icri, silahın ismi gerçekten Icr 1'miş. <laughs> Icri değil, Icr 1 arkadaşlar. Neysan. Arkadaşlar taktiksel oynayacaksınız. Bakın bu oyun, bak bak. Şimdi izle. Bak bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Bak gördünüz mü? Bak adam görüyor ama hemen duvarın arkasına saklanıyor.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Şuradan şöyle girelim. Arkalarından dolanacağım arkadaşlar, anlıyor musunuz? Yani yokmuş. Bak bak. Bak yine vuramadım. Bak yine vuramadım. 1. Oğlum bu millet nerede acaba arkadaşlar? Biz niye hep buradayız? Enemy inside. Tamam. Of of of. Abi adamlar. Lan bu bizden değil. Heh. Herkes bizden zannettim birden. Niyeyse. Herkesi bizden zannettim.
Yine herkesi kendim sandım.
Wow. Of. Helal. Bak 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 bak. Çık çık çıkma o kadar ya. Yok arkadaş. Bak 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 bak. Nerede biliyor musun? Oo. Harcadım. Bak bir çıktım bir girdim, bir çıktım bir girdim. O mermi harcadı sadece. Ve şarjörünü değiştirirken indirdim abi. Bak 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 bak. Nerede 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 nerede? Nerede? Mermi değiştir. Hop. Lan ekran bitti. Ekran bitti.
Tabii efendim.
Lan köpek çağırıyorken birden öyle önüme çıktı adam. Duks kıs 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 kıs. Duks kıs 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 kıs. Gel gel. Bak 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 köpeğe bak. Of nasıl koşuyor. Öf koş yavrum koş. Koş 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 koş. Dur. Durma ya da. Lan kimi köpeği lan köpeğimi öldü lan.
Bıçak yedim. 9-3. 6'da yardım yapmışım. Ama düşman değilmiş. Arkadaşlar ne yaptık biliyor musunuz? 50'ye 27 bertaraf.
Benim Türkçe yetmiyor.
Mahvettik ya. Yer çekimi gir. Ne yapıyor lan bu? Adamda yer çekimi girdabı silah girdabı. <laughs> Silahı var arkadaşlar. Az boz değil yani. Girdap yani.
Vay canına! Ne diyor bu?
İkinci olduk arkadaşlar. Gönül isterdi ki 90 yapayım. 85 derecem olsun ama bu da yani olmuyor abi. Bazen olmuyor, tamam, yapacak bir şey.
Sefer amca?
Vallahi kader. Kader olarak inanıyorum.
Sen daha atıyorum. Ama beklemeden atmak istiyorum. Ben adam bekleyemem. Çünkü ben hızlı atik. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz yine aynı yerden başladı. Aynı yerde oynuyordum sürekli. Baskın. Okey, hemen hallederiz. Hiç problem değil. Yine silahımız ve köpeğimizle K9. Şimdi bana diyeceksiniz ki lan bu ekranın sağ üst köşesine sol üst köşesine büyük büyük ne koymuşsun? Nişangah falan orada. Necisin lan sen? Gamer mısın falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Değilim. Bir deneyeyim dedim, nasıl acaba daha mı iyi olur falan, olmadı da ya. Yani yine normal oynuyorum. Yani bunun bir ayarı yok. Kendiniz nasıl hoşunuza gidiyorsa. Ben şu an bu hoşuma gidiyor çünkü değiştirmeye üşendim. Üşendim. Biri buradan girdi ama. Bakayım burada biri var mı? Abi sis atmışlar. Burada durulmaz. Gayrı. Gidiyorum ben.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Net. Nasıl öldüm biliyor musunuz? Kameraya bakıp bir havalı bir bakış atarken öldüm arkadaşlar. Yoksa <laughs> ölmem. Yani basit değil. Benim ölmem bayağı zor olur bu arada. Bunlar avans. Yani avans abi. Böyle tamam, bu kadar avans yeter. Bence de arkadaşlar yeterince avans verdik. Artık Azrail olma var. Azrail mod 10 arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Yani bayağı bir bak bak koşuyor bıçağıyla. Bak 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 hareketlere bak, hareketlere bak. Hareketlere bak. Bak bak şimdi bak. Nasıl öldüreceğim onu.
Yani bunu şimdi 2'ye 1 arkadaşım, tamam mı? 2'ye 1. Bak bak harcadım onu. Onu harcadım. Canı bit. Adam sislerin arasında beni vurdu. Ölmeye öleyim abi, o şekilde ölünür yani. Çünkü adam sislerin arasından vurdu. Anladı an.
Anladım abi.
Hoş, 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 hoş. Arkadaşlar bir köpek saldırısına uğradık. Ekranım ters döndü. <laughs> Arkadaşlar taktiği gördünüz değil mi? Hemen bir daha ters döndürüp sonra düzeltin, düzeliyor. Abi hem sahibini hem elinde tutan ben bu cümlelerimi niye bitiremiyorum lan? Lan nereden sıkıyorsun oğlum? Görünmüyor bir de. Bak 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 hareketlere bak, hareket. Dereba.
Things to do each day is something.
Lan Kayu'dan telif yiyeceğiz lan. Niye ben Kayu söylüyorum ki? Lan 8 kere ölmü. Skora bakıyordum ya. Of.
A few moments later.
Şşş. Şşş. Sessiz ol.
Sakin ol. Sakin ol.
Şşş. <laughs> Mağlup olmuşuz lan. <laughs> Lan havalı havalı ne güzel. Vuruyordum 2-3 tane adam ya. Üf. Lan beğendim. Hadi seni de beğendim. Lanet olsun. Tamam. Arkadaşlar yenildik. Yani niye böyle oldu? Arkadaşlar nerede hata yaptık? Hemen yorumlarda <laughs> açıklayın. Niye böyle? Niye böyle oldu bu?
Niye böyle oldu ya?
Bizim takımın MVP I C G E F G'si kim abi? Bye. Güle güle.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never.